Çok kıymetli velilerim, sizleri en kalbi duygularımla, sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Türkiye'nin en güçlü meslek lisesi olan biyoteknoloji okullarında öğrencilerimiz için çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Güçlü sanayimize bu dönem 183 öğrencimizi kavuşturmuş olmanın heyecanını yaşıyoruz. İş garantili okulumuzda sektöre hazırladığımız öğrencileri Türkiye'nin en güçlü firmalarıyla buluşturuyoruz. Atölye ve laboratuvarlarımızda uygulamalı eğitim sistemi anlayışı ile yeni ürünler üretmeye, yeni iş parçaları geliştirmeye, analizler, deneyler yapmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta çok yoğun bir program içerisindeydik. Paneller, seminerler, kariyer günleri, teknik geziler ve bilgi yarışmaları yaptık. Sektörün önde gelenlerini öğrencilerimizle buluşturduk. Üniversite hocalarını, akademisyenleri öğrencilerimizi bir araya getirdik. Çalışma hayatlarını daha yakından görebilmeleri amacıyla gençlerimizi fabrika gezileri yaparak onları fabrikalarla buluşturduk. Ama beni en çok duygulandıran huzur evi olmuştu. Orada yaşlı amcaları, teyzeleri dışarıdan acaba kim gelecek diye bekleyiş içerisinde görünce insanın duygulanmaması imkansız. Öğrencilerimizle birlikte büyüklerimizi çok güzel bir vakit geçirmek istedik. Bir gün bile olsa onları eğlendirebildiysek, gönüllerini hoşnut edebildiysek ne mutlu bize. Bu tip etkinliklerimize devam edeceğiz. Üniversite gezileri, fabrika gezileri, fuarlar derken bir dönemi hızlı şekilde giriş yaparak en verimli şekilde değerlendirdik. Öğrencilerimizin seviyelerini ölçmek, bildiklerini pekiştirmek amacıyla her ay yaptığımız konu tarama testlerini verimli hale getirdik. Kültürle tarih anlamında belirli gün ve haftaları aralıksız yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Değerli velilerim, milli şairimiz, Şair-i Azam Mehmet Akif Ersoy'un aramızdan ayrılışının yarın 86. yıl dönümü vesilesiyle edebiyat öğretmenlerimizin düzenlemiş olduğu bir söyleşi olacaktır. Müsait olan velilerimizi yarın saat 10.30'da, 10.30'da okulumuza davet ediyorum. Gelemeyen velilerimiz için de Instagram'dan canlı yayına katılmaları ve dua etmeleri benim için onur verici bir durumdur. Değerli velilerim, sizler de biliyorsunuz ki gelecek hafta 4 Ocak'ta ikinci sınavlarımız başlıyor. Ben törende çocuklara hatırlatmaları yaptım. Ders çalışmaları gerektiğini, sınav tarihinden bir gün önce ders çalışılması alışkanlığından vazgeçilmesini, şimdiden hazırlıklara başlanması gerektiğini onlara söyledim.
Sizlerden istediğim 2 hafta boyunca çocuklarımız iyi bir şekilde ders çalışsınlar. Bilmedikleri, anlamadıkları konuları öğretmenlerine muhakkak sorsunlar. Sizlerden akşamları çocukların dersleri konusunda sıkı bir takip yapmanızı istiyorum. Öğrencilerimizin başarısı, bakın öğrencilerimizin başarısı hepimizin başarısıdır. Ben şahsen tüm öğrencilerimin hepsinin başarılı olmasını istiyorum. Evde anne ve babaları olarak ilk öğretmenlerinin sizler olduğunu unutmamanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çocuklarımız gerçekten istekli, hevesli olurlarsa, başarı için mücadele verirlerse onların çok güzel yerlere geleceklerinden hiçbir şüphem yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.